Selamlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu arada aramıza yeni katılanlar oldu. Bazen bana böyle sorular soruyorsunuz Instagram'dan. Yeni gelenler hoş geldi bu arada. Hani daha yeni beni görüyorsunuz ya, böyle işte hatta bir tanesi yazmıştı. Ben seni 4-5 sene önce yine görmüştüm. Sen kayboldun, neredeydin falan diye. Ben hep buralardaydım. Ben hep <laughs> buralardaydım. Demek ki o zaman da sen kiloyla alakalı videolar izlerken bana denk gelmişsin. Çünkü ben o zaman da kiloyla alakalı videolar çektim. Biraz düşüncelerimi tam aklımdaki gibi söylediğim için insanlara böyle sivri gelmişti. Bazıları bana böyle şey olmuşlardı falan. Ama neyse, artık kilonun sağlık sorunu olduğunu herkes biliyor. Herkes inkar etse de bundan 3-4 sene önce yok beden olumlaması, yok bilmem nesi, yok şusu busu. Beden olumlaması minyonsan olur, uzun boyluysan olur, bacakların eğriyse olur, burnun yamuksa olur, kulakların başka türlüyse olur. Beden olumlaması kiloyla olmaz. Bunu gerçekten bazıları o şekilde memnundur bilmiyorum ama dediğim gibi daha önceki videolarımda da paylaştım. Zaten giyim tarzından belli oluyor. Böyle insta bloggerlar var, influencerlar var. Kilolu, benim de takip ettiğim, severek çok takip ettiğim kişiler var. Onlar zaten kendi halinden memnun ve vücudun bütün hatlarını gösteriyorlar. Onlara diyecek lafım yok. Bakalım böyle bir 50 yaşına falan geldiklerinde <laughs> sağlık sorunu nasıl oluyor? Onları takip ediyorum gerçekten. Çünkü görmek istiyorum. Hep böyle bu yolda gidecekler mi diye. Onun için hepsini takip aldım. Hepsi değil yani, birkaç tane sempatik bulduğum iyi kadın var yabancılardan. Onları takibe aldım. Instagram'dan ben de takip ediyorum. Çünkü gerçekten gözlemliyorum. YouTube'dan da gözlemliyorum. Başka yerlerden de gözlemliyorum. Bunlar gerçekten hani hallerinden memnun mu? Böyle devam edecekler mi diye. Sorularınız hemen hemen aynısıydı. O yüzden hepinize cevap vermektense ya da Instagram'dan bir story çekip cevap vermektense tekrar buraya geldim. Burada bir video çekmek istedim. Bana çok sık soruyorsunuz ki ben bunu diğer videolarımda aslında paylaştım. İşte nasıl besleniyorsun, saat kaçta yiyorsun, günde kaç kere yiyorsun. Ben zaten diyorum tek öğün yiyorum. O ilk yaptığım video ben tek öğünle nasıl hani ne kadar kilo verdim, nasıl süreçti diye onu sizlere anlatmaya çalıştım. İkinci videomda da işte zaten söylüyorum ben şimdi iki öğün besleniyorum diye. Şimdi yine iki öğün besleniyorum ama haftada bir veya iki kere tek öğün besleniyorum. Çünkü bunu alışkanlık haline getirdim. Şöyle kendimi çok şişkin, sulu, dolu hissediyorsam ben o gün tek öğün besleniyorum ve ertesi gün yine metabolizmam, hayatım <laughs> normale, bedenim normale dönüyor ve tekrar sağlıklı, dinç oluyorum. Nasıl? Bazı yediğim şeyler bende hazmedemediğim için bende böyle ağırlık yapıyor, şişkinlik yapıyor, suyu topluyor. Onları biliyorum ne olduğunu. Şimdi burada hani bende şu şu bana yaramıyor, şöyle şöyle olmuyor değil. Çünkü hepimizin vücudu ayrı. Bana iyi gelen bir şey size alerji reaksiyonu gösterebilir.
Ya da sizdeki iyi olan bir şey bende tam tersi. Mesela benim olgunlaşmamış kiviye ya da olgunlaşmamış orta kıvamda olan kavuna, olgunlaşmamış orta kıvamda olan ananasa karşı alerjim var. Ağzımda hemen yara yapıyor ve diş etlerim hassaslaşıyor. Şöyle nefesimi çektiğim zaman bile bütün ağzım sızıyor. O yüzden onları yerken çok dikkatli, hani yemesem çok iyi olur ama yediğim zaman da çok dikkatli yemeye çalışıyorum. Mesela kivinin yarısını yiyorum, diğer yarısını ertesi güne bırakıyorum. Veyahut da işte ananas, yani önüme verseler aroma bakımından bir tane <laughs> ananas bir oturuşta yerim. Ama sonradan acı çekeceğimi bildiğim için ondan da bir dilim yiyorum. Saat 11 ile 12 arası besleniyorum. Çünkü ben işe erken başladığımdan dolayı öğlen pauzemi iş yerinde de 11 ile 12 arasında yaptığım için evde de bu saatte yapmayı tercih ettim. O zaman mevsimsel beslenmeye çalışıyorum. Haftada bir nohut salatası yemeye çalışıyorum. Haftada bir fasulye salatası yemeye çalışıyorum. Kara buğday pilavı çok yapıyorum. Kara buğdayı mutlaka yapın. Hatta kısır yapabiliyorsanız kara buğdayla böyle illa bunu yormak, bir saat boyunca yormak zorunda falan değilsiniz. Kısırın içerisine ya da çiğ köftenin etsiz, çiğ köftenin içi etli de yapabilirsiniz. Ben hiç denemedim. Bakın şu anda aklıma geldi. Onu da bir kere denemek isterim. Kara buğdayı haşladıktan sonra normal kısıra koyduğunuz malzemeyi alıp ona koyun, karıştırın, o şekilde salata olarak yiyin. Başka ne söyleyebilirim? Mesela böyle zepseli ürünleri çok tüketin. Zepse tüketmeye çalışın. Ha, bazı insanlarda, özellikle bende de böyle brokoli, özellikle karnabahar değil, brokoli şişkinlik yapıyor, gaz yapıyor. Bazı insanlarda ekstrem, hatta doktorlar tarafından da yemeyin deniliyor. Hep diyoruz ya brokoli çok sağlıklı, çok sağlıklı. Evet sağlıklı ama bazı insanlarda da gaz yapıyor, şişkinlik yapıyor ve rahatsızlık edici bir durum. Bazen hani hayat standartlarını, o günkü hayat kalitesini gerçekten ertesi gün etkiliyor. Onun için kendinizi takip edin. Ne size iyi geliyor, ne iyi gelmiyor, kendinizi takip edin. Her gün tartılmak aslında iyi bir şey değil psikolojik olarak. Ama ben bunu başka bir YouTuber'dan izledim. Ve orada demişti ki ben bu şekilde bende neyin şişkinlik yaptığını, neyin su topladığını, bana neyin iyi gelip gelmediğini fark ettim. Çünkü ertesi gün tartıda çıktığınız zaman, mesela dün ben ne yediysem bugün tartıda çıktığımda sabahleyin onun etkisini görüyorum. Eğer ben hafif vücudumda su toplamayan bir şey yediysem ve suyumu dün de çok iyi güzel tükettiysem bugün benim kilom gerçekten normal çıkıyor. Ama başka türlü işte 500 gram 600 gram fazla çıkıyor. O yüzden kendinizi her zaman takip edin. Bugün kalktığınızda yorgun musunuz? Aç olmanıza rağmen üzerinizde bir ağırlık mı var? İnanın o sizin dün ne yediğinizle alakalı. Her zaman hani şu anda size gerçekten bunu söyleyemiyorum.
İşte bir kağıtta yazabilirsiniz. Mesela ilk haftanızı bu şekilde yapabilirsiniz. İşte ben dün cacık yaptım kendime. Ondan sonra zebzeli pirinç yaptım. Onu tükettim. Ha, bugün niye böyleyim? Şişim, kendimi dolu dolu hissediyorum. İşte 16 saat ya da 24 saat geçtiğinden beri hala aç değilim, ne oluyor bana diye düşünüyorsanız o zaman dünkü yediğinizi bir daha gözden geçirin. Ya yoğurt sizde şişkinlik yapıyor ki bu herkeste olur, bende de var. Ben ne yaptım? Eskiden mesela bir tabak ya da işte iki tane, iki kutu, şu anda kaç gram olduğunu hatırlamıyorum. Büyük iki kutu yoğurt tüketiyordum. Şimdi yarıya indirdim. Hani ancak benim metabolizmam yarıyla idare ediyor. Öbürünü yediğim zaman bende şişkinlik yapıyor, ağırlık yapıyor, <laughs> uyku çökertiyor üzerime. Mesela sarımsak mı size iyi gelmedi? O zaman onun miktarını düşürmeye çalışın. Hani bir şey gerçekten size ekstrem alerjik reaksiyon vermiyorsa hayatınızdan çıkarmamanızı öneririm. Çünkü gerçekten doğa şifa demek. Doğada ne varsa onları yememiz gerektiğini düşünüyorum. Ben bu şekilde besleniyorum. Şu anda mesela en çok ne var? Renkli beslenmemiz de lazım. Mesela bütün yediğimiz besinlerin, meyvelerin, sebzelerin o renkleri aslında bizim metabolizmamıza ve vücudumuza, bedenimize çok iyi gelen şeyler. O renkleri de mutlaka almamız gerekiyor. Şu aralar ben çilek, daha çok kırmızı ağırlıklı tüketiyorum. Çilek, domates, karpuz, vişne tüketiyorum. Mesela geçen ay daha çok böyle şey tüketmeye başlamıştım. Yine çilek yiyordum ama şeftali yiyordum. Sonra bıraktım mesela Ağustos ayında, o zaman neyse aktüelse onu tüketmeye çalışacağım. Bu arada muzu 365 gün yemeye çalışıyorum. Çünkü muzda potasyum var. Her ne kadar da potasyum oranı az olsa da hani organikle onun içindeki potasyum aynı olmasa da. Bu arada bana demişsiniz ki hani bir haftalık beslenmeni ne yiyorum diye çeker misin? Aslında güzel bir fikir. Bunu yapabilirim. Eğer ben bunu sadece bir arkadaş sordu. Eğer bu videoyu çok istiyorsanız çekmeye çalışırım. Bir hafta boyunca ben ne yiyorum, nasıl beslendim diye onunla alakalı da video çekebilirim. Yorum yazarsanız sevinirim onun için. Hani burada belirtin, istiyor musunuz, istemiyor musunuz? <laughs> Anket yapalım. Başka sorduğunuz, şöyle bir düşünmeye çalışıyorum. Kilom şu anda sabit kaldı. Bazen 1 kilo 2 kilo inip çıkıyor. O da benim dün, önceki gün ya da o hafta ne yediğimle alakalı. Bu arada şekeri bıraktım. Bazen şekerli şeyler yiyorum. Instagram'da beni sıkı takip edenler hiç kaçırmıyor. Evet, gerçekten bazı şeyler şeker yapıyor vücutta. Mesela patates şekere dönüşebiliyor. Ondan sonra pirinç. Bunlar hepsi vücutta şekere dönüşüyor. Ya da Patates de potasyum için yiyorum. Aslında bir de doyuruyor. Patates doyuruyor. Mesela ben onların farklı farklı zebzeleri hepsini bir tabağın içerisine koyup zeytinyağla, baharatlarla onları güzelce harmanlaştırıp fırın tabağının içerisine koyuyorum, tepsisine ve fırına koyuyorum. O şekilde işte yoğurdu sarımsağı yapıp böyle sos tabağına koyuyorum. Patates ya da kullandığım zebzeleri onlara batırıp batırıp hani o şekilde sos yapar gibi yiyorum. Kara buğdayı çok tüketiyorum. Kara buğdayı mutlaka kısır yapar gibi kullanın ya da çiğ köfte yapar gibi kullanın. Ben hiç etli denemedim ama sizler etli de deneyebilirsiniz. Karbonhidratlar vücutta şekere dönüşüyor. Onları sürekli yediğiniz zaman kilo verme süreciniz çok azalır. Çünkü mesela her gün bir dilim ekmek yerseniz yani o kilo nereden gidecek? Çünkü vücutta şekere dönüşüyor. Aynısı. Diğer ekmekleri de bilmiyorum, önermiyorlar, tavsiye etmiyorlar. Ben haftada bir İsveç krakeri yiyorum. Onu da nasıl seviyorum? Ya üzerine Hindistan cevizi sürüyorum ya da işte avokadoyu püre haline getirip zeytinyağı koyup az bir şey, sarımsak, ondan sonra karabiber koyup o şekilde İsveç ekmeğinin üzerine sürüyorum. Veyahut da İsveç ekmeğini yoğurda bandıra bandıra yiyorum çok acıkırsam. Şimdi günde 2 kere besleniyorum ya. Mesela öğlen saat 11 ile 12 arasında bir şeyler yapmış yemişsem ki evden her zaman yemeğimi yapmaya götürürüm. Her zaman evden beslenirim. Hani ev eşya yemeklerini götürürüm iş yerine. Saat 3.30'da bir pauzam var. Kahve molası. O zaman işte fındık, badem, bu arada fındık, badem, ceviz onları ben çok sık tüketiyorum. Kesinlikle görüyorsunuzdur. Yıllardır tüketiyorum. Onları işte ekmek niyetine kullanıyorum ben. Onlardan kullanıyorum ve hurmayı, kurutulmuş hurmayı da çok seviyorum. Ondan da tüketiyorum. Özellikle kahvenin yanında bu üçlü inanılmaz güzel. Tabii ki böyle tabak dolusu dolu dolu değil. İşte 5-6 tane badem, 5-6 tane fındık, 2 tane de hurma, kurutulmuş hurma olursa kahveyle çok güzel ikinci öğününüzü yiyorsunuz ve bitiyor. Sonra bu arada çay içebilirsiniz, kahve içebilirsiniz. Su zaten mutlaka tüketmeniz gereken bir şey. Hani çayı, kahveyi suyun içerisine dahil etmeyin. Su ayrıca bir şey. Suyun içerisine böyle tarçın koyabilirsiniz. Mesela ben bu aralar havadan dolayı da hani 32 dereceye kadar çıkıyoruz bazen. Limon naneli yapıyorum. İşte içerisine birazcık karbonat tozu koyuyorum. O şekilde tüketiyorum suyu. Buzdolabına koyduğum zaman inanılmaz güzel. Yani gelip gidip içesim geliyor onu. Tarçın koyabilirsiniz eğer birazcık ağzınıza hafif böyle tatlı bir aroma gelsin istiyorsanız şişenizin içerisine koyup o şekilde de kullanabilirsiniz. Şu anda düşünüyorum, böyle meyve yediğiniz zaman mesela Böyle dolu dolu tabakta değil. Mesela bir üzüm yiyorsanız eğer gerçekten şöyle bir avuç içi kadar olursa üzümü o şekilde tüketin. Çekirdeğiyle birlikte tüketin. Çekirdeksiz almayın bence. Çekirdeğiyle birlikte üzümü mutlaka tüketmeye çalışın. Başka sorularınız, daha kilo vermek istiyor muyum? Onu da sormuştunuz. Ben şu anda 63'üm. Öyle söyleyeyim. Şimdi size küsürlerini söylemeyeyim. Çünkü onlar sabah iniyor, akşam şarkıyor falan filan. <laughs> 63 diyebiliriz. Boyum 1.64. Aslında gerçekten hani en azından 60 olsam çok iyi olur. 3 kilo. Hep bir topu 3 kilo ama diyorum hani onu da bu şekilde beslenmeye devam edersem acaba kendi kendine gider mi, elde eder miyim diye. Ama tabii ki 58 olsam, 56 olsam mis. <laughs> Yok demem. Ama onun için gerçekten sıkı bir diyet yapmak gerekiyor. Sadece sebze tüketmek gerekiyor. Bu şekilde. Bu arada ben yumurtayı da çok yiyorum. Önceden her gün yiyordum. Şu bir haftadır dedim ki ya Sibel her gün yumurta yeme. Haftada bunu 1'e 2'ye indir. Her gün yeme. Çünkü önceden kahvaltım gerçekten bildiğiniz standart bizim Türk iş usulü. Edirne peyniri, zeytin, ondan sonra. Şimdi zeytini tabii ki salataya da koyuyorum. Bu arada farklı salatalar da yapıyorum. Bol bol mesela nane diyorum, nar alıp ıspanakla narı karıştırarak isterseniz sarımsak da dahil edin. İnanılmaz güzel, aroması çok farklı oluyor. Bunu bir Brezilyalı arkadaşımla yemiştim yıllar önce. Sonra aklıma geldi, dedim ben bunu tekrar yapayım diye. İsterseniz içerisine hatta ıspanağı şöyle de yapabilirsiniz. Ispanak alıp hani çiğ çiğ haşlamadan onun içerisine portakalı dilimleyerek o şekilde de salata yapabilirsiniz. O da inanılmaz lezzetli oluyor. Ne anlatıyordum ben? Bir <laughs> ağzımın suyu aktı salatalara geçince birdenbire. Ya anlattığım şeyi de unuttum. Neyse arkadaşlar, bana sorduğunuz sorular bence YouTube'da sorularınızı sorun. Çünkü gerçekten burada diğer deneyimi olan arkadaşlar da işte yazıyorlar. Bir soru soruyorsunuz, onlar okuyor ve kendi deneyimlerini paylaşıyor. Vücudunuzu iyi tanıyın. Vücudunuza hangi besin girdiğinde değere dönüşüyor, zarar yerinde ya da çöp yerine değere dönüşüyor, onu iyi bilin. Bana iyi gelen şey, bana sağlıklı gelen şey, bende alerji olmayan şey sizde tam tersi olabilir. Onun için şunu bunu tüketin demiyorum. Tekrar altını çizerek söylüyorum. Kendi vücudunuzu, bedeninizi tanıyın. Neyin iyi gelip gelmediğini ancak siz bilebilirsiniz. Kimse bilemez. Siz ne yerseniz size nasıl bir faydası oluyorsa, yani eğer zaten Bir şey yediğinizde vücudunuza kesin, ne bileyim, bazen hani yüzümüzde böyle bir sıcaklık, bir kızarıklık olur ya yemekten sonra, kan basıncımız yükselir falan, işte onları da dikkate alın. Ya çok rahatsız oluyorsanız yememeye çalışın ya da miktarını azaltın. Daha çok beslenmemle alakalı sorular sormuştunuz. Başka, eti şu aralar yemiyorum. Ya ben eti yemek için kendimi zorluyorum gerçekten. Aslında vejeteryanlıkla alakası yok bunun ama ya bilmiyorum ya, hoşuma gitmiyor. Bilmiyorum, böyle şey, ölü bir şey yiyorum ya. <laughs> Bilmiyorum, garip geliyor bana. Böyle evde de hayvanları beslediğim için bilmiyorum. Yani biz ne kadar tüketirsek işte o kadar talep oluyor. Onun için bilemiyorum. Yani dünyada birçok yiyecek var, gıda var. Kendimiz biraz yaratıcı, kreatif olursak kendi istediğimiz damak tatlarını harmanlaştırıp bir araya getirebiliriz. Mesela ıspanağın içerisine portakal dilimleriyle portakal doğrayıp da işte limonlu salata falan yapmak. Mesela bizim ülkemizde ben böyle bir şey görmedim. Ha, otellerde tabii ki var. Çünkü oteller internasyonal, gidip başka yerlerde de görüp yapıyorlar ya da oradaki mutfaktaki aşçılar eğitimli olduğu için, başka kültürlerin mutfaklarında gördüğü için yapıyorlar ama bizim kültürümüzde, Türkiye'nin neresinde gülerler de adama ıspanakla şeyi bir araya getir, portakalı bir araya getir, salata yap diye. Çünkü portakal bizim için meyve <laughs> olarak yenilir. Neyse arkadaşlar, şu anda anlatacaklarım bu kadar. Tekrar sorularınız varsa sorabilirsiniz. Bir hafta nasıl besleniyorumu çekmemi istiyorsanız size onları da paylaşabilirim, gösterebilirim. Hani öyle bir video da çekerim. Bir hafta 5 günden bahsediyorsunuz, 7 günden bahsediyorsunuz. Onu da yazarsanız. Evet istiyoruz 5, evet istiyoruz 7 diye yazarsanız. Çünkü benim yeme beslenme tarzım aslında ya ben sağlıklı besleniyorum gerçekten, farkındaysanız hemen hemen her şeyi tüketiyorum. Sadece böyle deniz mamullerinde, deniz ürünlerinde böyle böcek tarzı şeyleri sevmiyorum ama geçenlerde İsmail Tokalak'ın kitabını okuyordum. Sağlık Topraktan, Bilinçli Topraktan Başlar, öyle bir kitaptı. Orada bile yazıyor ki bu zaten her yerde söyleniliyor şu aralar. 2050'ye kadar bizim yiyeceğimiz, tüketeceğimiz bir şey kalmayacakmış. Özellikle iklimden dolayı falan büyükbaş hayvanlar hani dünyada çok fazla azot şey yaptıkları için, işte hava kirliliğine yol açtıkları için falan ve böceklerde de protein çok ağırlıklı olduğu için bizi böceklere yönlendiriyorlar. Hani nasıl diyeyim, işte bir çekirgede bilmem kaç gram protein var, bilmem kaç kilo aldığımız bir yiyecekten falan filan gibi.
Ben görüntü olarak ne yediğimin hani önemli ya, tabağıma, yani bir kere şöyle anlatayım size. Benim doğum günümde arkadaşımla beraber beni Yunan restorantına götürdü. Dedi ben bunu çok seviyorum falan, bize karışık böyle masayı donat. Yani pirinç pilavın üzerinde kıpkırmızı antenleriyle, gözleriyle beraber haşlanmış <laughs> zavallı bir istakoz vardı ve ben iğrendim. Bütün gün yemek yiyemedim. Gerçekten <laughs> bir hafta boyunca gözümü açınca o. Bir de bana çevirmişler ki ben sevimli sevimli bakayım, ben seni nasıl yerim. Ama haşlanmış yani, öylece dolmuş haşlanmıştı. Yani ne yediğimin görüntüsü çok önemli. Tamam, midye çok sağlıklı olabilir falan ama bunlar böcek, sülük tarzı şeyler. Ben yemekten hoşlanmıyorum. Yani göz zevk meselesi. Zevkime hitap etmeli. Görüntüsü çok önemli. Bilmiyorum. Belki ileride bizim çocuk, hani küçüklükten eğer ben o şekilde beslenmiş olsaydım çocukluktan tabii ki farklı, hani Asya'daki olanlar gibi. Ama ben ne kadar da protein ağırlıklı olursa olsun o tarz beslenmeyi düşünmüyorum. İşte İsviçre'de de bazı dünya ülkelerinin restoranlarında da artık menülerin içerisinde böcekler var. Tırtıl böcekleri var, çekirgeler var, uf, neler neler var. Hele biz bir kere Tessin'e gitmiştik çalışmak için. Sonra akşam bütün arkadaşlar hani Tessin'de, Kanton Tessin'in farklı farklı şehirlerine dağılmıştık ve dedik ki akşamleyin şurada güzel bir restoran var, oraya gidip yemek yiyelim. Önümüze menü listesi geldi. Ya da Türkçe menü, yok o Fransızca. Neyse ben Almanca söyleyeyim. Menü listesi geldi. Yok gergedan bilmem nesi. <laughs> Gergedan oldu. Gergedan ne yumurtalıkları. <laughs> İçimde kim yiyorsa ama fiyatı var ya şu kadarcık bir şey tabağı da hani görüntüsünü oraya koymuşlar ya, anne nasıl kesmişlerse. Yani bir tane şey 60 frank 70 frank yani manyak fiyatlara menü. Yok timsah bilmem neyi. Timsah etinin arkadaşım yemişti. Demişti ki ya timsah eti aynen şey gibi, tavuk göğsü gibi falan yani hani yenilir, hani şey değil. Yok bilmem ne eti balık tadı, balığın tadıyla aynı gibi falan, hani balığı da yiyorsun onu da yiyebilirsin falan. Yani ben görüntü olarak ne yediğim çok önemli gerçekten. Hani böyle bana psikoloji olarak iğrelti veren şeyleri yemeyi tercih etmiyorum. Onun yerine aç kalırım. <laughs> Kesin bir konuşmayayım. <laughs> Bir gün atıyorlarmış bizi bir adaya falan, orada <laughs> ne bulursak yiyormuşuz. <laughs> Toprağa gidip soğanlar, solucanlar peşine düşüyormuşum. İyi. Neyse, bazıları için bu nimet ama neyse arkadaşlar.
Yani böyle de bir şey geliyor gelecekte. Bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz bu konuda. Ay iğrendim şu anda. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. <laughs> Takipte kalın. Ay çok kötü oldu. Kızardım bayağı. Öf, pencereyi falan açayım. Ses gelmesin diye kapattım. Ay bu kadar. Sorularınız varsa videomun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Yine toparlar, değerlendirir bir video çekerim. Tekrar görüşmek dileğiyle. Bay bay.